Ben Selami arkadaşlar, şu anda gerçekten telaşlıyım. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Bakkala doğru ben ve ablam sırma gidiyorduk. Bir anda biri bize geldi ve içkici biriydi. İçki falan içiyordu. Bir anda bizi takip etmeye başladı arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakkala doğru girdik. Telaştan ne konuşacağımı bilmiyorum. Bakkala doğru içeri girdik. Bir anda çıktığımızda bir anda başım dönmeye başladı ve uyandığımda buradaydım arkadaşlar. Şurada, şu tarafta doğru baygın, baygın, baygın yatıyordum arkadaşlar. Telaştan ne diyeceğimi bilmiyorum ve şu anda bir eve doğru geldim. Ya şöyle birkaç çamaşır var. Arkadaşlar, uf, telaştan ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Yani şunu ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Kapıda açarım kapıyı, şuna bakın. Arkadaşlar bakın şuna. Uf, korkuyorum, korkuyorum. Ben neden geldim? Nasıl geldim buraya? Girsem mi içine? Girsem mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar oda boş. Oda boş arkadaşlar, şuna bak. Oda boş. Burada birkaç perde şeyi var. Şuna bakın. Ya, birkaç perde arkadaşlar. Arkadaş. Lan, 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 kapı kilitlendi. İmdat. Arkadaşlar burada kaldım. Ne oluyor? Ne oluyor? Burada birkaç eşya da var zaten. Şuna bakın. Arkadaşlar kapı. Ha, açıldı kapı arkadaşlar. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kaç buradan, kaç buradan. Kaç buradan. Nereye gitsem, ne yapsam, nereye gideceğimi de bilmiyorum ki. Ne yapsam? Ne yapsam? Şu insanlar olsa birine haber verebilsem. Kimse de yok ki. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Of. Ay. Burada gemikler falan da var. Gemikler falan da var. Ne yapsam? Ne yapsam? Ay, ay, ay. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir şeyler atılıyor. Arkadaşlar. Oh, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne yapsam? Arkadaşlar ne yapsam, bir şeyler atılıyor. Şuna bakın. Bak. Şuna. Arkadaşlar. Lan! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor? Lan! Biri kum at. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kaç, kaç, kaç. Ay! Allah! Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar sesler geliyor. Ah! Bacağıma bir şey kakıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan kaçacağım. Burada bir kulübe var. Şurada bir kulübe var. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar. Of.
Arkadaşlar, arkadaşlar telefon açıyor kimse. Kimse telefon açıyor galiba. Telefonum sessiz, bir saniye. Bir saniye. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir saniye. Kim açıyor? Alo? Alo?
Alo.
Alo? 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 Kimsin? Kimsiniz?
Beni boş ver.
Arkadaşlar ne? Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen? Neredesin? Kimsin sen?
Beni boş ver.
Ne?
Dedim sana.
Ne diyorsun? Ne boş veri? Anlamıyorum.
Sen kız kardeşini bulmak istiyor musun?
Kız kardeşim nerede biliyorsun? Nerede? Nerede? Ne oluyor?
Sizi kim getirdi buraya sanıyorsun?
Ne oluyor? Sana ne? Arkadaşlar ne diyor? Bir saniye. Arkadaşlar ne diyeceğim? Ne diye? Sen kimsin? Sen kimsin?
Ben boş ver beni. Sen beni ne sanıyorsun? Aptal mı?
Doğru düzgün konuş. Anlamıyorum. Sen kimsin? Ne oluyor? Düşecektim burası. Ne oldu?
Ne diyorsun be sen?
Kimsin sen?
Beni boş ver diyorum.
Ablam nerede?
Kaçırdım.
Bak seni bulursam seni
Şu an ablan seni görmek için bana yalvarıyor.
ablamı ver. Ablamı ver, seni bulursam yemin ediyorum parçalayacağım, mahvedeceğim seni.
Hadi ya. Emin misin? Ablanı bir daha görmek istiyorsan o çeneni kapat.
Bak. Ben göstereyim sana çeneni. Göstereceğim ben sana çeneni.
Şimdi kapat.
Ne dur dur dur.
Konum yolu yollayacağım sana. Birazdan. O zamana kadar sen kapat telefonu.
Tamam. Dur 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 dur.
Ama şunu da unutma. Eğer polislere haber verirsen seni öldürürüm.
Bana bir şey yapamazsın, anladın mı? Seni bulursam öldürürüm, anladın mı beni? Beni sinir etme. Şimdi burası neresi onu söyle bana.
<laughs>
Dur dur, kapatma, dur. Kapattı. Kapattı. Kapattı, kahretsin. Kahretsin, konum gelsin. Hadi bekliyorum, konum gelsin. Konum gelsin. Konum gelsin, bekliyorum arkadaşlar. Ne yapsam, ne yapsam Rabbim. Allah'ım ne yapsam? Ne yapsam? Allah ne yapsam? Arkadaşlar dur bir saniye. Dur bir saniye. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam, ablamı kaçırdı. Ablamı kaçırdı. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Arkadaşlar. Ha, konum geldi. Konum geldi. Neresi? Neresi?
Açabilirsin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu arada ben arkadaşlar Selami'nin arkadaşıyım ben. Aradı beni temin yolda gelirken, ben der yalnızım dedi bana.
Evet.
Gelir misin yanıma dedi. Ben de geldim.
Evet, yani arkadaşlar korkunç. O yüzden burada neyse ne. Arkadaşlar sanırım bana gönderdiklerine göre şurası, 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 bir saniye. Şurası, neresi? Bir saniye, yok, buradan gidecektim. Arkadaşlar ya ölün, ölün, ölün. Sakin ol. Arkadaşlar, burada öleceksiniz. Öleceksin. Öleceksin. Arkadaşlar, bunu ne yapayım? Ona fark ettirmeden polise haber verebilirim arkadaşlar. Evet. Evet, bunlar delil. Bunları saklayacağım. Bunları saklayacağım onu söylemeden. Arkadaşlar, başım belaya girir. Arkadaşlar, kaç ya buradan. Kaç. Kaç, ne arıyorum ben burada? Ne arıyorum? Kaç. Kaç geç. Isırma. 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 Isırmayı yalnız bırakamam. O benim ablam. Onunla beraber geldim, kaçırıldım. Onunla beraber eve dönmeden çıkmayacağım. Nerede? Arkadaşlar, bir tane daha var. Buradan çıkamayacaksınız. Arkadaşlar, buradan çıkamayacaksınız yazıyor.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ne yapacağım? Ne yapayım? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam?
Ya bence ablanı orada bırakmayalım.
Bence de bırakmayacağız. Burada bir çarşaflar var ama. Bunları bırakmış olmasın. Bunları bırakmış olamaz mı?
Ay.
Arkadaşlar ne yapsam? Ne yapsam? Seninle tek başımayım zaten. Ne yapsam? Uf, ailem de yok. Kaçırılmasaydım aileme haber verirdim. Telefon! Telefon var. Telefonla ailemi arayabilirim. Telefon çekiyorum galiba. Telefon. Telefon çekmiyor. Çekmiyor. Telefon çekmiyor.
Çıkmıyor. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağım? Burada kalacağım, ne yapacağım? Ablamsız bir yere dönemem. Ne yapacağız? Zaten sen... Sesler mi geliyor? Sesler geliyor. Bir saniye. Bir saniye. Nereden geliyor? Nereden? Sesler geliyor. Sesler geliyor bir yerden. Bir saniye. Sırmanın sesi bu. Sırma! Bir saniye. Bir saniye buradan bakalım. Açıldı. Sırma! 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 Burada yok. Nerede? Burada yok. Sırma! Neredesin? Neredesin? Ben ineyim buradan. Sırmanın sesi geldi ama. Aman. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor bir saniye. Alo. Alo.
Alo.
Neredesin sen?
Ben evdeyim.
Evde misin? Neredesin?
Senin tam arkanda ama sen beni göremezsin. Öyle güçlüyüm ki sen beni göremezsin.
Sakin ol. Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum, ben o yalanıyorsun. Sana bir sır vereyim mi? Ablan girdiğin odada yatılı.
Bir saniye. Arkadaşım yok. Arkadaşım nerede? Cevap ver. Arkadaşım nerede? Arkadaşım nerede? Telefon kapat. Arkadaşım nerede ya? Allah'ım. Arkadaşım nerede? Hayır, sırma yok. Sırma. Sırma. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sırma. Sırma. Sırma nerede? Sırma. Sırma içeride girdim odada. Onu orada. Sırma. Sırmanın gözlükleri. Sırmanın gözlükleri bunlar. Sırma. Sırma. Neredesin? Sırma neredesin? Neredesin? Sırma. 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 Sırma uyan sırma. Sırma ne oldu? Ne oldu? Sırma ne oldu? Sırma uyan. Uyan. Arkadaşlar. Sırma uyan. Sırma uyan. Uyan. Sırma uyan. Uyan artık uyan. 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 Sırma. Sırma gözlerini aç. Sırma aç gözlerini sırma. Aç gözlerini. Ha kalk. Uyan. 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 Sırma. Sırma uyan. Sırma uyan. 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 Sırma hadi uyan. Uyan. Ha. Sırma. Sırma. İyi misin? İyi misin? Sırma. Sırma uyan. Sırma. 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 Hızlı.